Hepinize günaydın, mutlu günler. Babamla birlikte yayındayız. Baba günaydın.
Günaydın, iyi sabahlar, iyi yayınlar.
Evet, yeni yılla birlikte soğuklar başladı. İstanbul'da don var. Belli ilçelerde okullar tatil edildi. Aksaray'da da sanırım durum farksız değil.
Evet. Yani yollar açık, kar falan yok işte bir şeylerde var, trotuarlarda falan var. Tabii bahçede, dün bahçedeydik. Bahçede bayağı bir kar var. Ondan sonra iyi yani bir sıkıntı yok. Ama hatırı sayılır soğuk var. Eksi 6-7 derecede.
Doğru.
Ama hafta sonu iyileşiyor. İstanbul'da da iyi oluyor, burada da iyi oluyor.
Evet, hafta sonu birazcık daha havalar makul ölçülerde olacak. Ama kış zaten kış aylarında karın yağması, yağmurun olması <clears throat> bence o olağan akışına uygun.
Olacak. Çok önemli. Evet. Zaten bekleyip duruyorduk ya.
Evet.
Olsun yani. Herkese faydası olur. Hem susuzluğumuzu kapatır, hem tarlalar suyunu alır, ekinler boy gösterir. Ondan sonra o vatandaşa da faydası alır. Barajlar dolar.
%100. <clears throat> Evet, doğanın dengesi açısından bu şart.
Hastalıklar kırılır.
Ama tabii benim aklıma hep evsizler, evi olmayanlar, yakacağı olmayanlar, ısınamayanlar.
Evet.
Ben çok üzülüyorum. Tabii bu çok derin.
O aklımızdan çıkmıyor zaten.
Bu insani olarak vicdani kaygılar duyuyoruz ama bireysel anlamda yaşadığımız vicdani kaygılardan ya da vicdan meselesinden bağımsız olarak bunun toplumsal siyasal bir sorun olduğunu biliyorum. Bu da tabii bizim yaptığımız yayınların sınırını bir hayli aşan bir konu. Oysa <clears throat> bu konuyu konuşmaya başlayacak olursak çok şey söyleriz de şimdi biz futbola dönelim ve halihazırda içinde bulunduğumuz tema üzerinden ilerleyelim. Bugün 2 Ocak ve resmi transfer dönemi, tescil transfer dönemi Türkiye'de başladı baba.
Evet.
Fenerbahçe biliyorsun hiç Samsunspor'la görüşmeden Musamba için Samsunspor'un belirlediği banka hesabına 6 milyon euro gönderdi ve bu transferi yaptı. Bugün de muhtemelen açıklayacaklar. Biliyorsun Fenerbahçe'nin de limitleri kısıtlı. Bu transferle birlikte Fenerbahçe'nin limitleri ortadan kalkmış oluyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun belirlediği transfer limitleri, harcama limitleri daha doğrusu. Bakalım bu sorunu nasıl çözecekler? <clears throat>
Çözerler onlar. Onlar çözerler ya. Birisi cebinden çıkarır verir işte. Federasyon da sesini çıkarmaz. Ama acısı sonradan çıkar.
Doğru. Rafa Silva dün antrenmana çıkmadı Beşiktaş takımıyla birlikte. Beşiktaş da bugün Antalya'ya gidecek. Rafa Silva ayrılmayı kafasına koymuş. <clears throat> İddia ki Rafa Silva işte istenildiği değeri görmediği ya da işte kaptanlığın kendisine verilmediğinden bahsediliyor ama bunlar çok basit gerekçeler ya da işte basit argümanlar olarak ortaya çıkıyor. Bence Rafa Silva Beşiktaş'taki projeye inanmamaya başladı. Yani Beşiktaş'ta başarılı olacağına, <clears throat> kariyerinin kalan aşamasında bir başarı noktası yakalayabileceğine olan inancı kayboldu. Asıl mesele bu.
Dolayısıyla o yüzden vazgeçiyor. Her ne kadar yaşı 30'larda olsa da Rafa Silva daha başarılı olabileceği, şampiyonluk yaşayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Maalesef Beşiktaş adına üzülüyorum. Yani Rafa Silva örneğinde olduğu gibi pek çok futbolcu konusunda da <clears throat> bu sorunu yaşayabilir. Beşiktaş ancak işte çok para vererek transferleri gerçekleştiriyor. Dolayısıyla işte Beşiktaş'ın da yarışta olması belki Galatasaray'la bir kere Beşiktaş özelinde bu sorunu ortadan kaldırır ve Galatasaray'la Fenerbahçe'nin böyle çok ciddi gerilim yaşamasını da engelleyebilir. Çünkü Fenerbahçeliler sürekli Galatasaray'a saldırma ihtiyacı hissediyorlar. Arada Beşiktaş Trabzonspor'da olursa belki bu <clears throat> saldırma içgüdüleri birazcık ortadan kalkar. Çünkü başka rakipler de var <laughs> doğal olarak. Ben böyle yorumluyorum durumu. Sen ne dersin?
Valla Fenerbahçe bu tavrını hiçbir zaman bırakmaz. Yani bu düşüncedeki yöneticiler olduğu sürece bu tavrını hiç bırakmaz.
Evet. Abdurrahman çok teşekkür ederim. Sana da günaydın, iyi günler. Senat Sancak günaydın, iyi yayınlar diliyor. Çok teşekkür ederim. Sana da günaydın. Günaydın, iyi yayınlar, hayırlı cumalar dilerim Serdar Dinç. Eksik olma, sana da hayırlı cumalar. Günaydın, Konya'ya selamlar. <clears throat> Berkay Yozbakar günaydın, yayınlar demiş. Mutlu günler dilerim size de. Günaydın, hayırlı yayınlar Özgür Bey. Mehmet amcaya selamlar, saygılar diyor Hıdır Tekin. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Günaydın, iyi seneler, iyi seneler. Çok teşekkür ederiz. Size de eksik olmayın. Yüksel abiden bir mesaj var. Yüksel Danacı. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Yeni yılınızı kutluyorum demiş. Ben de sizin yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı nice yıllara hep birlikte kavuşalım inşallah. Ülke olarak iyi yayınlar, hayırlı bir sene geçirmenizi dilerim demiş. Yılmaz Bardak kırmızı kalp göndermiş. Eksik olmasın. Ben de size mutlu yıllar dilerim. Abdülkerim Bardakçı'yla Galatasaray sözleşme uzatacak. Son derece de yerinde bir karar. Bu arada Galatasaray'ın sürekli stoper aradığı konusunda haberler var ama bu haberlere mesafeli yaklaşmak lazım. Tabii Rudiger gibi bir stoper gelse kimse hayır demez ama Galatasaray'ın bu dönemde bir stopere ihtiyacı yok. Aksine <clears throat> Abdülkerim'i birazcık daha onure etmek lazım. O bakımdan kendisine yeni sözleşme verilmesinin ben son derece yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum. Sen ne dersin?
Abdülkerim şu anda Galatasaray'da mutlu. Biz de Abdülkerim olduğu için mutluyuz. Abdülkerim ben her zaman beğendim. Yani o ufak tefek şeylere hatalar olsa da bunu her takımda yapanlar var. Galatasaray'da Abdülkerim'e gerekli değeri veriyor. Kaptanlık verdi, parasını verdi, yeni sözleşme yapacak. Evet, bu şekilde gider. Abdülkerim hem Galatasaray için hem de milli takım için çok önemli bir futbolcu. Çünkü canla başla oynuyor. Bu yeter. Bana bu yeter. Hatalar da olsa benim kabulümdür. Şu anda Galatasaray'ın bir stopere ihtiyacı yok.
Evet.
Yani genç bir stoperimiz de var bizim.
Baba her zaman doğru. Arda. Bence çok iyi olacak.
Arda var.
Evet. Oynadıkça.
Arda vardı. Metehan vardı. Metehan da işte şu anda içeride. İnşallah o da aklanır çıkar. O da döner. O nedenle Galatasaray'ın bence stopere ihtiyacı yok. Kanat oyuncularına ihtiyacı var. Özellikle Singo düzelince her şey düzelir ama bir alternatifin daha olması lazım.
Evet. Manisa'dan kardeşimiz Ugarte'yi izledim. Alınsa çok faydası olacak gibi diyor. Ugarte konusunda Galatasaray Manchester United'da anlaşma sağladı. Zaten anlaşmaya yakındı Manchester United'da Galatasaray. Sadece Manchester United bu anlaşmanın zorunlu satın alma opsiyonuyla olmasını istiyordu. Fakat Galatasaray'da satın alma opsiyonu sözleşmeye koymakla birlikte bunun yani isteğe bağlı bir opsiyon olması konusunda diretti. Sonunda zorunlu satın alma opsiyonunda anlaştı kulüpler. Galatasaray bu transferi bitirebilir ama Galatasaray bu transferi resmileştirmeden çok daha üst düzey bir orta saha oyuncusu alabilir mi? Alabilir ki bence Ugarte gayet başarılı ve Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir oyuncu. İki yönlü oynayabiliyor. Bugün Lemina'nın muadili olarak kabul edebiliriz Ugarte'yi. Çünkü Lemina her maçta oynayamıyor ya da Lemina'yı aldığınızda Lemina'yı stoper alternatif olarak da düşünebilir ve Ugarte'yi oynatabilirsiniz. Böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı gerçekten Galatasaray'ın. Ben Galatasaray'ın bu transferi garantilediğini öğrendim ve bu bilgiyi sizinle paylaşıyorum bugün itibariyle. Ama işte Éderson gibi başka seçenekler de söz konusuydu. Galatasaray işte bu garanti orta saha transferinin rahatlığıyla bir başka transfere gidip müzakere yapabilir mi? Buna benzer haberler çıktı bugün Türk basınında. <clears throat> Ben buna ihtimal veriyorum açıkçası ama Ugarte transferi konusunda Manchester United'da Galatasaray'ın kulüpler düzeyinde bir anlaşma sağlandığını, Galatasaray'ın bu anlaşmayı yaptığını biliyorum. Yani Ugarte Galatasaray'da oynamaya zaten sıcak bakıyordu. Bence de rasyonel, akılcı bir transfer. Hıdır Tekin, cansınız, yeni yılınızı kutlarım demiş. Eksik olmayın. Ben de sizin yeni yılınızı enişten dileklerimle kutlarım. Çok sağ olun. Mehmet Bey'e hayırlı seneler dilerim demiş. Hıdır Bey çok teşekkür ederim. Ben de sizin.
Teşekkürler.
<clears throat> Abi hayırlı cumalar. Federasyon bir dahaki sene Süper Kupa maçımızı bence Erzurum'da oynatacak. Galatasaray'ı çok önemsiyor diyor. <laughs> Bu sene, bu mevsimde Ocak ayında Erzurum'da Süper Kupa maçı oynatmak. Yüksek rakım.
Norveç'e de gönderebilirler. Norveç'e de gönderebilirler. Buna da şükür.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Doğru. Evet. Pazartesi günü maç oynanacak, ertelenmedi. Hem Trabzonspor hem Galatasaray'ın erteleme talebi vardı baba. 2 gün sonra, yani bugünü saymazsak hafta sonuyla birlikte 2 gün sonra bir büyük maç var. Galatasaray ile Trabzonspor arasında pazartesi günü. Ne diyorsun?
Bu maçlar tek maç üzerinden mi?
Tek maç. Kazanan finale gidiyor.
Tabii şimdi tarafsız sahada olunca tek maç, kazanan finale yükseliyor.
Aynen.
Evet.
Evet.
Ya Galatasaray başarılı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Trabzon'u yeneriz. Ondan sonra da Samsun'da Fenerbahçe'yi yenerse işte Samsun'la şey oynarız. Final oynarız diye düşünüyorum.
Evet. Normal koşullarda Samsunspor Fenerbahçe'yi yener. Normal koşullarda. <laughs> Ama tabii hakem müdahalesi falan filan.
Tabii Yasin Kol'u falan atarlarsa biraz zor.
Muhtemelen de Yasin Kol'u atarlar Fenerbahçe'nin maçına. <clears throat> Doğru.
Evet.
Değerli amca, sağ bek, sol bek, stoper, orta saha, 2 adet kanat ve forvet lazım. Stopere kesin ihtiyaç var. Rotasyonda lazım. Davinson ve Abdülkerim yedeği yok. Sakat veya cezalı olduğunda sıkıntı oluyor. Abilerim demiş. Melih de diyor ki neden zorunlu anlaşılıyor? United öyle istiyor. Başka türlü transfer olmuyor. Günaydın dostlar. Yönetimin Turgay abiden bir mesaj var. Erden Timur olayındaki sessizliği taraftar nezdinde hiç de iyi bir etki yapmadı. İşler iyi giderse sorun yok. En büyük tökezleme taraftarın ilk tepkisinde yönetimi olacaktır diyor. İşte bunun olmaması lazım. Yani bu meseleden dolayı Galatasaray'da taraftar yönetimi karşı karşıya gelirse bu Galatasaray'ı sevmeyenler, Galatasaray'a kötülük yapmak isteyenlerin istediği nokta olur. O yüzden olmamalı Turgay abi. Böyle bir şey olmamalı. <clears throat> Ender Yılmaz defansif olarak Torreira oynadıklarında tabiriyle top geçse bile adam geçmez. Lakin önlerinde iyi bir 10 numara olması lazım. Ben faydalı olacağını düşünüyorum diyor. Tabii Torreira ilelebet Galatasaray'da kalmaz. Sözleşmesi yenilendi ama Uruguay'da dün bir açıklama yaptı. İşte burada yaşadığı biliyorsunuz Devrim isimli bir galiba <clears throat> oyuncu galiba. Oyuncuyla yaşadığı aşk işte sonra işte onun işlerinin kendi futbolla ilgili konsantre olması gerektiği hedefleri gözeterek ayrıldıklarını, bir gün Uruguay'a dönme ihtimalinin çok güçlü olduğunu falan söyledi. Ama o gün yani önümüzdeki yaz değil, Torreira devam edecek. Fakat Torreira gibi de oynayabiliyor Galatasaray'ın alacağı Ugarte. Ama daha çok Lemina gibi oynuyor. Eğer Ugarte transferi olursa ihtiyaç duyduğunda Lemina stoper olarak da oynar ki ben Mario Lemina'nın stoper olarak da başarılı olduğunu düşünüyorum ama ne dersin?
Bence de çok iyi. Çok iyi. İyi değil, çok iyi.
Evet. Evet. Bu arada Muhammed Salah'la ilgili yine haberler çıktı. Tabii Muhammed Salah'ın Liverpool'daki durumu çok kritik. Liverpool onu aforoz edecek. Yani yaptığı açıklamalardan dolayı Liverpool onu satmak istiyor. Muhammed Salah da orada durmak istemiyor. Hatta İtalyan basınına göre Liverpool Muhammed Salah'ın yerine Kenan Yıldız'ı, Türk oyuncu, Juventus'tan almaya çalışıyor. Yani bundan bağımsız zaten almaya çalışıyordu da Kenan Yıldız'a çok sayıda İngiliz takımı talip. Onlardan bir tanesi Liverpool ama Muhammed Salah'ın yeni bir destinasyonu, yani yeni bir hedefi olacak. Başka bir takıma gidecek. Ama ben Galatasaray için çok rasyonel görmüyorum Muhammed Salah. Bir, çok maliyetli bir oyuncu. Maaş yükü çok fazla.
Galatasaray'ın maaş yükü çok fazla olmayan çok yönlü bir forvet alması çok daha makul olabilir. Muhammed Salah sağda oynuyor. Sağda zaten Leroy Sane gibi, gerektiğinde Barış, gerektiğinde Yunus gibi, gerektiğinde Sallai gibi zaten Galatasaray'ın birden fazla nitelikli seçeneği var. O bakımdan çok rasyonel görmüyorum.
Bence de öyle. Bence de öyle. O kadar yükün altına girilmemeli diye düşünüyorum.
Ugarte transferi tamamlanacak bir diğer eksikler ne olacak? En az 3 transfer diyorlardı. 28 Ocak'tan sonra Galatasaray 3 tane birden transfer yapabilir. Bilemiyorum. Benim temennim tabii 28 Ocak'tan önce olması, bu kadar geciktirilmemesi ama Galatasaray'ın diğer mevkiler için düşündüğü pek çok oyuncu da Şampiyonlar Ligi'nde kendi takımlarında oynuyor. Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki durumun netleşmesi bekleniyor. Okan Buruk'un açıklamalarına da bu yansımıştı. Yasin Atayamazlar.
Evet, evet.
Yasin Kol Trabzonspor bölgesi hakemi yeni prensleri Ali Şansalan'a atasalar Plase'de Atilla Karaoğlan olur diyor. Yiğit Kaydırak. Ama biz onu Antalya'da yapılacak, Adana'da yapılacak Fenerbahçe Samsunspor maçı için söyledik. <laughs> Tabii ki Trabzon bölgesi hakemi olduğu için Trabzonspor maçına atayamazlar. Yani Galatasaray Trabzonspor maçına gelmez ama Fenerbahçe'nin maçına gelir.
Evet, evet.
Değil mi baba? Öyle söyledik.
Evet. Öyle kastettim tabii öyle.
Doğru. Doğru. Evet. Oya Küçükdeniz, günaydın iyi yayınlar. Nokta transferlerle Galatasaray'ımızın şampiyonluğa rahat ulaşacağını düşünüyorum. Bazı yapılar devreye girmezse diyor. Doğru söylüyor. Nokta transferler önemli. İşte o nokta transferlerden bir tanesinde Ugarte olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın tam da ihtiyacı olan bir transfer. Yoksa işte Mario Lemina yorulduğunda çıktığında işte Berkan'ı oyuna almakla ya da işte Gabriel Sara'yı birazcık daha defansif orta sahada merkezde oynatmakla Galatasaray bu problemi çözemiyordu. O bakımdan problem çözecek bir oyuncu almak şarttı. Ugarte bence doğru bir oyuncu. İhtiyaca yönelik bir oyuncu. Bart Çapan, Özgür Bey günaydın. Mehmet amcaya selamlar, saygılar. Ugarte'de pürüz çıkarsa sizce kimin gelme ihtimali daha fazla ön plana çıkar diyor. Galatasaray biliyorsunuz Éderson, Atalanta'dan Éderson için de pazarlıklar yapıyor ama Ederson'un maliyetleri yüksek olduğu için Ugarte çok daha makul koşullarda Galatasaray'a geliyor. Ben büyük bir problem yaşayacağını sanmıyorum Ugarte'nin transferinde. Manchester United çünkü onun performans sorunu olduğunu düşünerek zaten bırakmaya razı. 2026 çileği Salah mı diyor Evren Deniz. Yani bilemiyorum. Ben Salah'la şu anda Galatasaray'ın görüştüğüne dair herhangi bir bilgiye sahip değilim ama yazılıyor, çiziliyor. Sadece fikrimi ifade edebilirim. Benim fikrim olumsuz. Salah'ın Galatasaray için çok akılcı olmadığını düşünüyorum. Baba sen ne dersin?
Bence de öyle yani. O Salah'ın oynayacağı mevkide 3-4 tane oyuncumuz var. Sen de saydın.
Doğru.
<clears throat> Sane var. O, gerektiğinde Barış oynuyor. Orada Yunus oynuyor. Sallai oynuyor. Yani yeterince oyuncu var orada.
Türker Uğur'a demiş ki Bayern Münih'ten Goretzka ve Roma'dan Türk futbolcu Zeki Çelik gündemde mi demiş. Zeki Çelik hep yazılıyor ama Zeki Çelik zaten sözleşme yeniledi bildiğim kadarıyla Roma'yla ve devam etme arzusunda. Yani Türkiye'ye dönmeyi istemiyor. Goretzka ise keşke olsa. Goretzka tabii çok nitelikli bir oyuncu. Ben de olmasını isterim. Ama Goretzka'ya İspanya'dan çok sayıda takım talip. Avrupa'dan yine talipleri var, İtalya'dan. Hatta İspanya'dan Atletico Madrid'in de devreye girdiğinden bahsediliyor. Goretzka'yı dolayısıyla almak çok kolay gözükmüyor. Fenerbahçe için daha çok yazıyorlar ama Fenerbahçe'nin şansının olduğunu sanmıyorum ki Nkunku konusunda da Fenerbahçe'nin şansı yok. Zaten Sörloth'u transfer edemeyeceklerini söylemiştim. Dolayısıyla Goretzka'nın ben yani bu Ocak ayında Goretzka'yı Türkiye'de görmüyorum. Onu söylemeye çalışıyorum. <clears throat> Yiğit Kaydırak diyor ki Salah hayalci olur. Dursun Özbek Mayıs seçimi öncesi bu kadar bütçe riskine girmez. Yaz olsa alır alabilir diyor. Doğru söylüyor. Burada bir mantık var. O da Dursun Özbek'in zaten sözlerine de yansıdı. Mayıs ayında seçim var. Dolayısıyla transfer harcamalarını makul ölçülerde yapmalıyız. Bundan sonra oluşacak yönetimi de zor durumda bırakmamak adına diye. Makul ölçüler ama rasyonel transferler. İşte makul ve rasyonel transfer Ugarte oluyor bence. Ne dersin baba?
Evet, bence de şu anda Ugarte iyi olur. Galatasaray'da çabuk intibak edeceğini düşünüyorum. Torreira ile aynı ülkeden vatandaş yani. İyi anlaşırlar diye düşünüyorum.
Bu arada ben tabii Zeki Çelik'ten bahsetmişken ben Galatasaray'ın bir orijinal sağ beke de sahip olması gerektiğini düşünüyorum baba. Dolayısıyla Sallai'yi birazcık daha önde oynatarak belki ön bölge için çok, çok yönlü transfer ihtiyacını Galatasaray otomatik olarak karşılamış olur. Çünkü Sallai sol ön oynuyor, sağ ön oynuyor, forvet arkası oynuyor. Santrfor oynadığı maçlar da oldu. Benim fikrim bu, ne dersin? Yani belki Sacha Boey ayrılıyor Bayern Münih'ten. Sacha Boey'un tekrar Galatasaray'a kazandırılması rasyonel olabilir. Ne dersin?
Sacha Boey tabii Galatasaray'dan gittiği gibi gelemeyecek. Daha düşük performansla gelecek. Belki de orada mutsuz. Aradığını bulamadı. Galatasaray'a gelince gene eski günlerine dönebilir. O bakımdan Galatasaray'ı da tanıyor. Galatasaraylılar onu tanıyor. Olabilir, niye olmasın?
Evet. Aytaç Çevik, Amine Gouiri konusunda aynen sizin gibi düşünüyorum ve söylediğinizin son derece doğru olduğunu düşünüyorum ben de. Yiğit Kaydırak, Midtjylland'da 4 tane çok iyi adam var. Diju diye forvet var, 21 yaşında, 27 maç 21 gol 21 yaşında. Osorio var orta saha, 22 maç 6 gol 8 asist ve Daniel Castillo 22 maç 5 gol 6 asist. Ama orada atıyorlar da yani Bu oyuncuların gelip %100 aynı yaratıcılıkta ve üretkenlikte Galatasaray'da ya da Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağının garantisi yok. Dolayısıyla kendi liglerinde iyi olan her oyuncunun Galatasaray'da oynama ihtimalinin ben çok yüksek olmadığını düşünüyorum. <clears throat> İyi izlemek lazım. Teknik heyetin bu konuda doğru rapor vermesi lazım. İyi yayınlar, Ugarte yerine Éderson fark yaratırdı diyor Kaya Demirtaş. Tabii yani Ederson'un bir segment daha üstüne olduğu yorumları yapılabilir. Ama ben Ugarte'nin de Galatasaray'a çok faydalı olacağını düşünüyorum. Türker Uğra Sacha Boey gelmek istemiyor demiş. Gerçekten Sacha Boey bu takımın tüm dengelerini yerine getirir, seviye atlatır diyor Berkay Yozbakarsa. Ve Salah İlkay gibi modası geçmiş demiş Türker Uğur'a. <clears throat> İyi yayınlar güzel insanlar diyor Galatasaray. Osimhen çok teşekkür ederim. Size de iyi günler dilerim. Torreira, Ugarte önlerinde Goretzka müthiş olur Özgür Bey diyor. Tabii ki Goretzka alınabilirse müthiş olur. Doğru söylüyorsunuz Hıdır Bey. Abi Ugarte çok disiplinli ve hiç kaybetmeyi sevmiyor. Çok hırçın <clears throat> ikinci mele olabilir. Bence keşke hemen gelse kupa finaline yetişse ne dersiniz diyor Yakup Yıldırım. Ne dersin baba?
<laughs> Vallahi iyi olur, çok iyi olur. Gelirse gelsin.
Evet.
Gelse iyi olur.
Evet. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray oynatamayacak onu. Bir sonraki aşamaya geçerse listeye alabilir ama ligde oynatabiliyor.
Evet, evet.
<clears throat> Şu anda oynatabiliyor.
Evet.
Evet, doğru. Peki hepinize teşekkür ederim.
Evet.
Baba var mı bugüne dair ekleyeceğim bir şey? Pazartesi günü maç var. <clears throat> Bu maçla ilgili yani Galatasaray'ın Gaziantep'te oynayacağı Trabzonspor Süper Kupa finaliyle ilgili fikrin nedir? Nasıl bir sonuç çıkar Galatasaray adına?
Ben Galatasaray bu maçı rahat alır diye düşünüyorum.
Evet.
Yani Trabzonspor'a bu haliyle yenilmez. Hele Singo'da oynarsa hiç yenilmez.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum normal koşullarda. Merhaba Sara satılmamalı diyor Saadettin Kaymakçı. Ve 4 kulvarda gidiyoruz çok şükür, alternatif oyuncu lazım diyor. Bu ay iyi olsa zaten Bayern bırakmaz. Zaten boş verin abi demiş Ömer Erdem, kalp göndermiş, eksik olmasın. Lemina gelecek mi diyor. Lemina evet dönüyor Galatasaray'da. Ben Trabzonspor maçı kadrosunda olacağını düşünüyorum. Gabon elendi ama Nijerya ve Senegal yani Jakobs ve Osimhen'in takımları devam ediyor Afrika Uluslar Kupası'nda. Özellikle bu Denil Castillo'ya şu an çok dikkatle izliyorum. Alanya'daki düzelterek söylüyorum. Maestro'nun 3 gömlek üstü tam bir 6 numara ama çok ileride çıkıyor. Bizdeki Prime Ndiaye diyorum diyor. Ndiaye'nin en iyi zamanlarındaki bir oyuncu gibi diyor Yiğit. Olabilir, ben izlemedim ama tabii ki senin görüşlerine itibar ediyorum Yiğit. <clears throat> Steven seçim kararı aldı. Steven tekrardan aday olacak mı sence? Tabii gelişmelere bağlı olarak Saadettin Saran Haziran'daki seçimde eğer başarılı olduğunu düşünürse, bu davayla ilgili bir gündem yoksa ortada, zaman aşımına uğramışsa vesaire vesaire bunlar da hesap ediliyor. Olur bence yani. Benim tahminim o. Zaten o amaçla Haziran ayında seçim tertip etti mevcut Fenerbahçe yönetimi. İyi yayınlar, Ugarte yerine Éderson fark yaratırdı demiş Kaya Demirtaş. Baba ağzına sağlık. Varsa ekleyeceğin son bir şey onu da alabiliriz.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
<clears throat> Hepinize mutlu günler dilerim. Transfer döneminde bol bol yayınlarımız olacak. O yüzden kanalımızı takip etmeyi ihmal etmezseniz, desteklerseniz, beğeni yaparsanız çok seviniriz. Hepinize yeniden mutlu günler diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim şimdiden. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.